Son 5 maçta Trabzonspor'un bir galibiyeti var. 4 beraberlik, 1 galibiyet. Şimdi böyle olunca 15 maç, 15 puanın 8'i gitti.
Evet.
Yani Kasımpaşa maçı 0-0. Beşiktaş deplasmanı 2-2. Sivas'ı 1-0 yendiler. Maçı hatırlayacaksın. Hani o da kolay bir maç olmadı Sivas maçı içeride. Konya maçı 2-2. İç sahada. Ankaragücü deplasmanı 1-1 ve 25 Aralık'ta Fenerbahçe karşılaşmasıyla bir dev maçla Dünya Kupası sonrasında lige dönüş yapacak Trabzonspor. Şimdi Trabzonspor 13 maçta 23 puan yaptı. Kaybedilen 16 puan var.
Geçen sene bu kadar maçta kaç almış?
Aynı dönemde söyleyeyim mi hocam sana?
Evet.
Geçen sene Trabzonspor takımı bu sezon işte 13 maçta 23 puan. Geçen sene 13 maçta 33 puan değerli izleyenler. 10 puan fazla. 10 puan fark var arada.
Şu
13 maçta 23, 13 maçta 33.
anda yarın Fenerbahçe Giresun'u yenerse 9 puan fark oluyor.
13 maçta 32 olacak işte.
9 puan fark oluyor.
Aşağı yukarı Trabzon'un puanı kadar olacak geçen yılki.
Çift hanelere nasıl gidecekler? Yani çift hanelere giderse yetişemez. Hocam
23, 32, 9 puan oluyor. Evet.
şunu söyleyeyim mi? Abdullah Avcı'nın kasketi önüne koyma zamanı. Kasketi önüne koyacak, o kasketle konuşacak. Ben nerede hata yapıyorum? Nerede ne oluyor? Ne yapmam lazım diyecek. Maç 1-0 oldu. Maç 1-0 oldu. Siopis ısınmaya başladı. Niye? Skoru koruyacak. Ama ona zamanı yetmedi. Ankaragücü golü bulunca Siopis girdi ama zaman yetmedi. Bu sefer orta sahayı tamamen Ankaragücü aldı. Yani bir şeyleri yapması lazım. Tamam, iki eksiği var. Palamut gibi yani. Bakasetas'la şey. Ya bunu da Trezeguet var.
Trezeguet.
Ama ne olursa olsun Trabzon takımının bu olmaması lazım hocam.
Hocam şimdi Trabzon takımı bütün maç boyunca 8 şut çekmiş ki Trabzon için bu 14 maçta olumsuz anlamda bir rekor. En az şut çektiği maç bu.
Evet.
3 isabet var, 1 gol var. Yani Bakasetas o anlamda ceza sahası dışından skora katkı yapan, etkili şutlar çıkartabilen bir oyuncuydu. Keza Trezeguet de öyle. Her ikisi de sarı kart ceza sınırındaydı. Hatta şey söyleyenler oldu işte Fenerbahçe maçında oynamak için burada kart gördüler ama oradan da 3 puan geliyor, buradan da 3 puan geliyor.
Ha diyecekler ki orada rakibi bu rakibi değil.
Evet, o doğru tabii.
Ben kabul etmiyorum.
O doğru ama
Ama tek tek basarak puanlar kaybediyorsun. Yani bugün yani berabere kalmakla mağlup olma arasında bir puan fark var abi. Yani iyi bir şey değil ki. Ankaragücü için iyi. Bak Ankaragücü haftayımda yaptık. Ankaragücü 19'da 4'e girmemeye oynuyor. 19'da 4'e girmemeye oynuyor. Ama Trabzon 19'da 1 olmaya oynuyor. Yani arada büyük fark var. Sen bu oyunla 1 olma şansın zor. Olur mu? Zor. Ha şöyle bir yorum yaparsın. Ya her sene de şampiyon olunur mu? Ama Trabzon seyircisi her sene şampiyon olsun ister veya her sene şampiyonluğun sonuna kadar mücadelede olmasını ister takımının. Takımın da o hava var mı? İkinci yarı bir 20 dakika var, 15 dakika var. Zaten golü buldular. Ankaragücü de orada tepki gösteremedi. Ankaragücü ne zaman golü yedi? Tepki gösterdi. 90 artı 6'daki gol olsa ne olacak? Yani fizik kaidelerine aykırı bir pozisyon.
şurada ben onu son bölümde anlattım. Kaçması daha zor.
Fizik kaidelerine aykırı bir olay. Golün kaçması. Olsa ne olacak? Hadi berabere kaldım filan diyorsun ama Trabzon ümit vermiyor hocam. Kestirme sana söyleyeyim. Ben Trabzon'dan keyif almıyorum sezon başından beri. Bunu da Abdullah Avcı'dan sorarım. Kimseden soracak halim yok. Bu kadar basit.
Yani mutlaka, fakat
Çünkü futbolcuların saha içindeki surat yapılarına bakıyorum. Böyle şeyler ya, kopuk kopuklar yani kavga etmiyorlar. Mesela Ankara takımı kavga etti bugün. Hele bir birden sonra kavga etti. Isırdılar, topu ısırdılar, rakibi ısırdılar yani ben gol yemeyeceğim diyor. Bu takım olma olayı.
şöyle bir şey soracağım.
Trabzon'da bu sene takım olma olayı eksik. Bunu Beşiktaş için de söylüyoruz büyük takımların içinde. Galatasaray'da takım olma yolunda gidiyor, daha tam değil.
Hocam şimdi 1-0 öndesin. 70'te golü bulmuşsun. Aslında orada force edip rakibin gardını bütünüyle düşürmek var. Ki ikinci yarıda Trabzonspor oyunun hakimiyetini ele almıştı.
Evet, 15-20 dakika.
Ankara'yı senin de az önce söylediğin gibi.
Evet.
Ama bunun yerine örneğin golü yediği dakikada orta sahayı güçlendirmeyi ve oyunu tutmayı düşünüyordu Abdullah Avcı. Tabii bilemiyorum, o da bir bakış açısı. Yani daha kontrol oyununa dönmek. Fakat yani force etmek ve skoru garantiye almak varken bilmiyorum. Yani 1-0'ı yeterli görmek.
Hocam Ankara takımı son 15 dakika falan nasıl geldi ya, olacak şey değil. Ne akınlar yaptılar, harika işler yaptılar. Sezon başındaki Ankaragücü değil. Yani biraz daha rahatlarsa Ankaragücü puanda çok daha farklı oynayacağını gösterdi, onu söyleyeyim.
Bugün hedefimiz 3 puandı demiş Tolga Ciğerci. Genel olarak iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyoruz. Trabzonspor büyük bir takım. 1 puan da bizim için kötü değil demiş ki biz de aynı şeyi söyledik Ankaragücü adına. Hani hedef maç değil elbette bunlar, doğrudan rakibi değil ama kazanılan her puan içeride dışarıda ekstra puan.
Ama iç sahada da bunlarda yenilmemek lazım hocam sanki. Yani büyük takımlara karşı oynarken de ligde kalmak istiyorsan biraz ekstra puana ihtiyaç var.
Ya büyük takımların maçları kolay değil ya. Yani rakibin değil.
Değil tabii.
Mesela buradan aldığın bir puan çok güzel bir puan ama çıkıp rakibinden de 3 puan alırsan bu değerleniyor.
Tabii.
Yoksa değerlenmiyor.
Tabii.
Sen rakibini yen abi. Rakibini yenince 6 puan. Hatta bazen 9 oluyor.
Naci Ünü var. Genç futbolcu. Biliyorsunuz Ajax'ın ikinci takımından geldi.
Puan cetveli geliyor değil mi?
Bugün zor bir maç oynadık. Özellikle attığımız golden sonra kazanabilirdik. Belki en iyi maçımızı oynamadık ama yine de buradan galibiyetle ayrılabilirdik dedi. Bir iki böyle güzel hareketi var ama
Bu sene en iyi maçlar hangisi?
bu en iyi maçımızı oynamadık diyor. En iyi maçı
En iyi maçları bu sene ne Trabzon'un en iyi maçı? Yani en iyi maçı örnek olarak ben şöyle bir bakıyorum geriye dönük en iyi maç.
bir düşünmek lazım şöyle.
Hani Trabzon'un lan helal olsun Trabzon'a bak bu yakışır dediğim maç yok, hatırlamıyorum. Varsa sen söyle.
Bir versenize sevgili arkadaş. İçerideki Antep maçı olabilir mi? Bir versenize arkadaşlar bir maç dökümünü. Sanki biraz yani belki olabilir gibi 3-2'lik maç. Yani İstanbulspor deplasmanındaki 2-0'lık maç var, hatırlıyorsun. O maçta da İstanbulspor hani bayağı sıkıntılı bir takım dedik. Daha transferleri de bitmemişti. Buna rağmen oradaki 2-0'da Ankara Trabzonspor'un iyi oynamadığını söylemiştik.
Vallahi ben hatırlamıyorum.
1-0'lık Hatay maçında bir şey yok. Antalya maçı yenildi. Galatasaray maçı keza, Ümraniye maçı öyle. Adana Demir deplasmanında mağlup. Belki Gaziantep maçı olabilir mi? Kayseri maçında da bayağı fırsatı var çünkü ev sahibinin, Kayseri'nin. 2-0'dan 3-2 oldu ya Antep maçı.
Ya Ender, cımbızdan bulmaya çalışıyorsun.
Ne yapayım hocam, söyledim ben de arıyorum, ne yapayım hocam?
Ya cımbızdan bulmaya çalışıyorsun. Yani böyle bir abi değil Trabzon'uza şu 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 maçlar hakikaten iyi. Trabzon bu sene keyif vermiyor.
Hani 2-0'dan 3-2 oldu diye söylüyorum.
Ümit de vermiyor. Ümit de vermiyor. Ümit vermiyor bana. Ya Trabzon'un daha farklı olma. Tamam iki oyuncu eksik de Trabzon kavga etmiyor hocam. Sahanın içinde kavga etmezsen büyük takım değilsin.
Evet, geleceği kurtarmamız lazım dedi. Başkan da Ankara'da 45 bin kişilik stat diyor. 19 Mayıs stadı bir an önce yapılmalı diyor hocam. Senin gibi o da Ankara'da orası dolar diyor. Yani buraya gelmesi de sıkıntılı diyor.
Hocam burası çok uzak. Ben biliyorum bunu.
Onu söyle. Aynı şeyi söyledi.
Çok uzak. Ben sana da bunu söylüyorum. Sen dedin yani ya fena değil olmaz yani. Hocam başkent. Başkentin stadı örnek bir stat olmalı abi. Başkent Ankara yani orada maç yapıldığı zaman milli maçlar filan öyle bir stat yapılmalı ki yani her şeyiyle örnek olmalı.
Tabii tabii.
Çünkü Ankara stadı hakikaten 19 Mayıs stadı çok kötü olmuştu.
Başkentte güzel bir milli takım stadı gerek.
Yani ne bileyim hocam tünelden çıkıyorsun filan olacak şey değil yani. Bir de şunu da söyleyeyim.
Avrupa'da başkentten şampiyon çıkmayan tek ülke Türkiye. İnşallah çıkar bir gün.
Enis Bardi demiş ki golü atan futbolcu sert ve zor bir maç oldu bizim için. İlk yarı istediğimiz gibi geçmedi ama ikinci yarı tam anlamıyla maçı domine ettik. Yani şeye kadar, 75'e kadar. Ancak futbol böyle. Rakibimiz penaltıdan bulduğu golle beraberliği yakaladı. Hedeflerimiz var ve devam etmek zorundayız.
Oraya kadar güzel anlatmış da. Peki penaltıdan bulduğu golle beraberliği yakaladı. Ondan sonra niye anlatmıyor? Ankaragücü duman etti ondan sonra ya. Olduğu gibi oyunu ters çevirdi birbirinden sonra. Kalesinden uzak tutmaya çalıştı. Yani Trabzon'un yapmak istediğini Ankaragücü yaptı penaltıdan sonra. Onu niye söylemiyorlar? 2-3 tane pozisyon var. Hele o kaçan gol inanılmaz 90+5.
Of, evet, enteresan bir pozisyon.
7 dakika uzatma var. Neyse hakemler artık uzatmaları iyi vermeye başladılar. Dikkat edersen.
Maxi Gomez, hocam az top alıyor ya. Demiş ki özellikle ilk yarıda istediğimiz gibi oynayamadık. Onlar da farkında işin. Herhalde devre arasında Abdullah Hoca da gerekli uyarıları yaptı. Çünkü ikinci yarıda bir 30 dakika daha farklı. İkinci yarı oyunu hakimiyetini almıştık. Fırsatlar da bulduk ancak değerlendiremedik. 3 puanla ayrılabilirdik demiş. Yanılmıyorsam 1 gol 2 asisti var son 3 haftada. Hani az topla buluşuyor hocam, az.
Peki sana bir şey söyleyeceğim ya. Şimdi fırsatlar bulduk diyor Trabzon. Kaç pozisyon var?
Kaleye bulan 3 şutu var zaten.
İkinci yarıdan bahsediyorum. İkinci yarı bir 20 dakika iyi oynadılar.
İkinci yarıda orada bir pozisyon var galiba.
Orada çıkamadı Ankaragücü. Golü de buldular. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra olduğu gibi Ankaragücü'nün hakimiyetine geçti olay. Ve inanılmaz akınlar yaptı Ankaragücü. Bayağı da iyi pozisyonlar var. Kornere çıkan toplar var. Avuta atılan toplar var. Yani onları niye söylemiyor futbolcular? Futbolcular şunu söyleyecekler. Trabzonlu futbolcular teknik adamlar falan oturup bizler de hata yapıyoruz diyecekler. Çok net onu sana söyleyeyim. Yani laf yapmayacaklar, üretecekler. Abdullah Hoca kasketi geçirecek mi kafasına yoksa önüne mi koyacak, o da ayrı bir olay.
Yani bireysel anlamda da takım anlamında da takım oyunu anlamında da istenen seviyeye gelmediği açık. Bazı oyunculardan kişisel anlamda beklentiler fazla. Mesela Yusuf Yazıcı tanınmayacak durum.
İnanılır gibi değil.
Çok enteresan.
Yusuf Yazıcı yani bilmesem, seyretmesem o Trabzon'daki halini inanılır gibi değil abi ya. Yusuf Yazıcı gitmiş, yani yazmayan bir adam gelmiş. Eskiden yazıcıydı, şimdi yazmıyor.
Çok enteresan. Mesela
Tükenmezi bitmiş, tükenmezi şeyi. Hani yazarlar ya dolma kalemi şeyi falan böyle tükenmez falan. Onları bitmiş abi Yusuf. Yusuf'un yürüyecek hali yok ya.
Bartra mesela oynuyor ama Bartra'nın da çok fazla top kaybı var hocam. Ya pozisyon hatası falan yapıyor. Ya bu çok da iyi para alan oyuncu. Orada da bir sıkıntı var.
Hamsik çok iyi oyuncu. Tamam, oyunu yönlendiriyor ama bitiyor bir yerden sonra.
Yorulana kadar. Tabii bitiyor.
Gitmiyor. Bakasetas bu sene iyi başladı.
Bugün zaten
Maçta Trezeguet iyiydi. Son maçta.
Trezeguet son bir iki maçtır şöyle biraz daha toparlandı gibi ara geldi.
Toparlandı.
O da ilk başta eski Trezeguet görüntüsünde değil, bir iki haftadır iyi. Bakasetas iyi. İkisi birden olmayınca bugün
Takım olarak yok. Bireysel var Trabzon.
tabii ondan bak hep öyle konuşuyoruz zaten.
Bireysel var.
Yani beraber uyumlu bir hücum aksiyonu, takım savunması, bunları konuşmuyoruz.
Takım olarak yok. Trabzonspor gibi büyük takımlar, kaliteli takımlar ancak karşılarındaki rakipleri kadar koşarlarsa kaliteleri meydana çıkar. Yoksa çıkmaz.
Rakibimiz geçen sezonun şampiyonu diye bir hatırlatma yapıyor Ömer Erdoğan. Çok fazla pozisyon vermedik. Her hafta üzerine koyarak gelişiyoruz. Biraz daha becerikli olsak daha iyisini yapabilirdik demiş ki işte o son pozisyona belki de vurgu yapıyor.
Doğru. Her cümlesi doğru.
Bir iki pozisyon var öyle.
Hayır, bir iki tane daha var.
Öyle bir iki pozisyon daha var.
Bir iki top daha var. Sokamadılar topları.
Yani son pası veremediği, böyle son <clears throat> vuruşu yapamadığı öyle bir iki pozisyon daha var hocam.
Doğru.
Yani o başlangıçtaki Ankaragücü değil ama.
Hocam düş. Evet. Hocam düşme hattında oynarsan o çemberden yırtıp çıkamazsan işin zor. Bak Kayseri Teknik Direktörü ne dedi? Aşağıdan kurtulmamız lazım. Aşağıdan kurtulursan yukarıya çıktıkça rahatlarsın hocam. Yoksa seni girdaba alırlar. Aşağıdan çekerler aşağı.
Değil mi?
Oradan yırtacaksın. O ortanın üstüne doğru gideceksin.
Şimdi Ankaragücü düşme hattından geçen hafta 15 mi 14'te mi başlamıştı? Bu hafta da 13 şu anda gün itibariyle ama tabii yarın 12 maçlı takımlar oynayacak. Fatih Karagümrük, Giresun, Karagümrük Gaziantep'i konuk edecek. Giresun Fenerbahçe deplasmanında. Hatay'ın 11 puanı var. Hatay İstanbulspor deplasmanında, o da 6 puanlık maç hocam. İstanbul Hatay 6 puanlık maç bu haftanın hani aşağıda işte hedef maç o mesela.
Evet.
O hedef maç.
Şimdi Ankaragücü buradan bir puan aldı mı oradan da puan alacak.
Almak zorunda.
Hayır, oradan da puan alacak. Onlar çünkü rakip. Ya birbirlerini kıracaklar ya birisi birinin üstüne basıp çıkacak.
He, bak hocam bir şey biz hatırlıyor musun? Beşiktaş maçından sonra söylemiştik galiba bunu. Sahada çok iyi mücadele vardı. Kendi takımımı ve rakibimizi kutluyorum. Çok iyi oyun yoktu. Ama bunun ana sebebi zeminin bozukluğuydu diyor. Biz de bu konuda büyük sıkıntı yaşıyoruz diye ilgililere haber yolluyor hoca Ömer Erdoğan. Yani herhalde onu içeride de söylüyordur da burada da medya yoluyla bir kere daha ya artık tamam diyor. Yani şu arada yapın bari diyor bunu.
Artık bunun yönetimi işin içine girecek tapu, yani orası nereye bağlıysa bir şekilde bu 45 günlük arada o zeminin,
Federasyon zaten bu işte ilgili insanları yolluyor. Bir rapor yazıyorlar. Ona göre karar alınıyor.
hatırlıyor musun? Biz söylemiştik.
Evet. Evet.
Yani bu zeminde sıkıntı var diye. Aynı şey Beşiktaş maçındaydı yanılmıyorsam.
Daha bu havalarda. Yarın Ankara orası var ya,
Hocam yesin bir iki tane karı var ya, öf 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 öf.
orası var ya felaket. Bir soğuk yer. Yani Ankara'nın içiyle mesela 19 Mayıs stadının yeriyle orası arasında en az 4-5 puan fark eder.
3 derece fark. Tabii eder.
En az 3-5 derece fark eder.
Eder hocam of. O eski Osmanlı'nın stadında falan ne donduk hocam bizim maçı anlatırken.
Evet. <laughs>
Ah, ah. Abdullah Avcı diyor ki ilk yarı iki takım adına da karışıktı. Aa, bu doğru cümle bak hocam.
Evet.
Karışıktı doğru bir cümle.
Doğru.
Hakikaten öyle. Bir böyle garip bir kaotik bir oyun vardı ki biz içeride de onu konuştuk.
Evet.
Ya ne oluyor falan dedik yani. Tatsız tutsuz bir oyun vardı. Hocanın saptamaları doğru yalnız. Zeminin de sayesinde. O da <laughs> zeminden şikayet ediyor. İkinci yarı oyunu kontrol ettik ve golü de bulduk. Evet, devamı gelecek herhalde. Orası öyle. İlk, yani 45-75 arası oyun Trabzon'daydı. Ancak çok çabuk gol yedik. Kazanmak için geldik ama 1-1 bitti. Oyuncuların performansından memnunum. Hani bu performanstan memnun. Devreye çıkıyoruz. Devre arası var. Şimdi kimseye gider ayak şey yapmayayım ama üzmeyeyim açıklaması bu kimseyi.
Vallahi futbolcuları üzmezse kendi üzülür. Futbolcuyu üzeceksin. Tatlı tatlı üzeceksin hocam. Futbolcu ertesi günü idmanı düşünerek yemeğine, yatışına, her şeyine dikkat edecek. Ertesi günkü idmanı düşünerek. O zaman takım olur. Yoksa ya idare ederiz filan dersen takım olamazsın. Bu sene Trabzon takımı sahada kavga etmiyor. Etmiyor. Ederse farklı olur.
Bu bir devre arası değil aslında diyor Abdullah Avcı. Ya bu ne olduğunu biz de anlayamıyoruz zaten. 45 günlük ara. 13 maç oynadık ligde. Pardon hocam, vereceğim hemen sözü. Toplamda da 22 maç. Yani 13'ü lig maçı olmak üzere toplamda 22 maç. Verilen arada değerlendirmelerimizi yapacağız. Şimdiye kadar çok iyiyiz diyemem ama çok da kötü değiliz. Zaman zaman çıkışlarımız oluyor. Katılır mısın?
Hocam Trabzonspor takımı şu son iki haftada 2-0'dan puan kaybediyor. 1-0'dan puan kaybediyor. Büyük takım bu kadar kolay gol yemez.
Şampiyonluğa giden takım bu kadar kolay gol yemez. Hocam ne kadar az gol yersen o kadar başarılısın. Atamıyorsun da.
Tabii az.
Hani
19 60 16 yemiş.
atamıyorsun da. Şimdi Fener atıyor, yiyor da. Ama atıyor. Her an atar diyorsun.
35 60 12 yemiş.
Evet.
19 60 16 yemiş.
Evet. Yani
Yani 23 averajı var. Trabzonspor'un 3.
evet.
23-3. Bir maç farkla
Evet. Tamam. Ötekinde de tamam kadrosu ama şimdi bakıyorum ben Trabzon'da giren oyuncuyla çıkan oyuncu arasında büyük fark oluyor.
oluyor. Al işte.
Fenerbahçe takımında giren oyuncuyla çıkan oyuncu arasında fark olmuyor. Fenerbahçe takımının teknik adamı Türkiye'deki teknik adamların ezberini bozdu. Herkesin de bozdu. Çok, çok insanın bozdu. Yürü lan yapamaz, yapamaz denildi. Adam göstere göstere yaptı. Ezberini bozdu. Türkiye'deki teknik adamların ezberini bozdu. Geldi bir şey söyledi. Vallahi hepimiz dahil zor yapar dedik. Adam yaptı.
Herkes bir de ya olur mu öyle şey falan dedik işte.
Evet.
Yani ideal 11 değil, o maça uygun 11.
Evet. Evet.
Hazır 11 vardı diyor.
Helal olsun abi, bakıyorum ben. Adam hakem makem de demiyor vallahi. Kendi topçusunu fırçalıyor. Fırçalarken de dikkat ediyor. Bak. Avrupa'da oynadıkları maçlarda Emre Mor tam önünde bir kambura yattı. Hakem çok güzel bir kararla aleyhine kamburu verdi. İtiraz edince de sarıyı vurdu. Delirdi Jesus. Orada ne dedi merak ediyorum. Sonra bir daha gitti, yardımcısı aldı götürdü. Abi öyle topçuyla, seyirciyle.
Emre'ye sorun.
Bizim teknik adamlarımız hakem çok kötüydü. Ya tamam hakemler iyi değil tamam da sen hakemleri her hafta hakem hakem dersen topçunu kurtarıyorsun. Çünkü topçun kötü. Topçun da diyor ki ulan bizim teknik adamımız diyor, başkanımız diyor, idarecimiz hakemi buldu diyor, yükle diyor, biz yırttık diyor. E sonra ne oluyorsun? Sonra takımın gitmiyor.
Hedef değişmiş oluyor. Hedefin yönünü değiştirmiş oluyoruz.
Ya tamam hakem de nereye kadar abi? Bir yere kadar hakem. Senin topçun çok iyi olacak, mücadele edecek. Hakem kötü olduğu zaman hakem meydana çıkacak. Sen kötü hakemi de meydana çıkaramıyorsun. Hakem diyorsun. Ha bir de şu var. Madem öyle, bugün bir davet aldım. Bazıları hemen yazmaya başlamışlar. Neden korkuyorlarsa. Davet aldım gittim. Federasyon başkanının çok güzel projeleri var. Uzun vadede de var, kısada da var.
İnşallah ömrü uzun sürer. Yapar. Yani uzun vadede de yapar. Güzel projeleri var. Bayağı anlattı.
Hakem işleri içinde var mı hocam?
Kısa. Var tabii. Yani bayağı konuştuk. Bir 3 saate yakın konuştuk.
Aklına yatıyor mu?
Yatıyor. Tabii izin verilirse. Buna kulüplerin de yardım etmesi lazım. Hatta kulüplerin beraber olmaları lazım ki o konuda aynı fikirde. Bayağı şey yaptık yani. Konuştuk tabii. Uzun uzun 3 saat yani. Kolay değil. Yani ben dilimin döndüğü kadar bana soru yöneltildiği zaman söyledim. O anlattı, dinledim. Ben dinlemeyi severim. Benim de bir şeylerim vardı. Dilim döndüğü kadar anlattım. İş iyi olsun. Ama bazıları var hala da sağda solda iş arıyorlar. Bakalım ne olacak? Kim çağırdı? Şeylere bakıyorum. Neden korkuyorlar anlamıyorum abi ya.
Zaten gizli kapaklı bir iş değil ki.
Geçmişin temiz olursa korkmayacaksın. Geçmişin temiz değilse korkacaksın. Evin camdansa taş atmayacaksın cama. Camını kırarlar. Hatta attığın zaman ne halt olduğun çıkar meydana. Üstü kapalı söylüyorum. Yani bunlar yani inanamıyorum ya.
Anlaşıldıksa hocam. <laughs>
Yani mart kedisi gibiler ya. Mart kedisini anlatmayayım yani miyav miyav diyorlar ya damla.
Yok, anlatmasak iyi olur. <laughs> Anlatmasak iyi olur.
Neden çekiniyorlar kardeşim? Şeffaflıkta fayda var Ender. Şeffaflıkta fayda var. Şeffaflıktan niye korkuyor insanlar ya? Açık açık konuşulsun abi. Ben de konuşayım, sen de konuş, o da konuşsun.
Tabii ki.
Konuşmaktan bir zarar gelmez ya. Onu sakla, bunu sakla bir yere varamazsın. Çünkü sakladığın zaman o onu diyor, bu bunu diyor, şu şunu diyor, yok diyor filan. Çıkaramıyorsun işi. Şeffaf olduğu zaman çıkar. Federasyon başkanının da yapmak istediği önce şeffaflık dedi. Çok enteresan. Bir de şunu söyledi. Defterle kalemle bu iş olmaz. Dijital zamanda yaşıyoruz. Kardeşim öyle Gaziantep'e gelecek evrak, Adana'ya gelecek, oradan Antep'e gelecek falan olmaz.
Evet, evet. Onu bizim hafta içinde burada da organizasyonda da söyledim.
Dijitalde yaşıyoruz dedi. 5'e 5 kala dedi, para yatar, 5'e 5 kala lisans çıkar. Misal veriyor falan yapılır dedi.
Evet, evet.
Kesinlikle doğru.
İşte biliyorsun motosiklette son anda lisans yetiştirildi ya.
Evet, defter kalemle bu iş olmaz.
Biz görüntüleri bizim transfer raporunda veriyorduk ya.
Evet, evet.
Motosikletle adam arkada falan futbolcu geliyor bir de biliyorsun.
Abi e-devlet denen bir şey var ya.
Hocam artık her şey dijital ya, şu kadar işte.
Çünkü öbür türlü saklıyorsun.
Her şey bu kadar.
Öbür türlü evrağı yollamıyorsun. Yollamadığın zaman o evrağı saklıyor diyorsun. O yapmadım diyor, saklamadım diyor, onu yapmadım diyor. Ya alırsın, yazarsın, koyarsın gider.
Peki hocam hakem işlerinden bir sonuç çıkar mı?
Nasıl?
Hakem işlerinden bir sonuç çıkar mı hocam?
Hocam hakem işi, hocam niyeti iyi de hakem işi farklı bir iş.
Niyet oraya gidiyor mu yani?
Hakem işi yıllarca, yıllarca bizim asker arkadaşların elindeydi. Subay ve astsubayların elindeydi. Ben 15 sene falan uğraştım o iş için. Abi herkesin eline geçsin. Üniversitelerden yardım istensin. Torpilli hakem çıkmasın. Akraba hakem iyiyse çıksın.
En önemli iyi altyapı, iyi eğitim.
Torpilli hakem çıkmasın. Bugün hakemlerin %80'i 85'i torpilli.